Üzüm. Vallahi aferin. Lahana sarması gibi de duruyor. Ne olur kuş üzümünün tadı gelsin ya. Yaprak sarmaları deniyorum. Allah! Bugün günlerden sarma. Çok uzun zamandır sizlerle sarma denemiyorduk. Hemen şunları bulduğum gibi denemek istedim. Bu zelin yaprak sarmasıymış. Kuş üzümlüymüş. Ay, biliyorsunuz ki kuş üzümüne bayılırım sarmada. Bu da annemin mutfağı. Bu da kuş üzümlü ve çam fıstıklı diyor. Aa, çok sevindim. İkisi de aynı. İlk zelle başlayayım ya. İçeriğine değinmeli miyim? Yok. İçeriğine değinmiyorum. Lezzete odaklanıyorum. Bu arada bu tarz kutular konservelerden bence daha mantıklı. Yani bunların yemesi daha kolay oluyor. Tabak gibi. Kazasız belasız açılsın. Ay, çok güzel koktu. Yalnız bir şey diyeceğim. Şimdi ben bunu kendim dolduracak olsam şuraları da bir doldururdum yani. Baksanıza bir tık şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Gösterdim. Baksanıza biraz fazla boş. Ay, ay ne olur üzümü bol olsun. Yeni baharı bol olsun. Tarçını bol olsun. Ve ekşili olsun. Yumuşacık. Isırır ısırmaz nane tadı geldi. Yani diğer başka bir baharat dengesi hissedemedim. Üzüm zaten yine yani adda var. Tadında yok gibi. Onun dışında ekşiliği güzel ama yaprağının tadı bir hoş gelmedi. Bir şunu da ağzıma atayım, tekrar söyleyeceğim. Pirincin pişmişliği iyi. Hatta bence fazla bile pişmiş. Bir de içindeki oran az. Yani yaprağa göre içindeki malzeme çok az kalmış bence. Bir tanesine daha şans vereceğim. Bu daha iyi gibi. Ama şu yaprağın şu kalınlığına baksanıza. Çok saçma. Yani içine bari daha fazla harç koysaydınız. Şu yaprağın kalınlığı çok saçma. Yok. Çok ekşilik geliyor bu arada. Ekşiliği güzel sadece diyebilirim. Kaç veriyorum? 5. Şimdi geçtim annemin mutfağına. Bakalım bunun içeriği nasılmış? Bunun içeriğine de değinmiyorum. Bunda da sadece lezzete odaklanıyoruz. Bu arada bence bunun görseli doğru değil. Yaprak sarması diyor ama baksanıza görüntüye. Lahana sarması gibi de duruyor. Ne olur kuş üzümünün tadı gelsin ya. Ne olur bir baharat dengesini güzel yapın. Bunda da bu arada tabak şeklinde oluşu sevdiğim bir unsur. Dökülme, sakın dökülme canım benim. Seni yiyeceğim. Bu daha iri iri duruyor. Tombik tombik duruyor. Aa, bir güzel bir baharat koktu gibi. Bunda çok yağ var bu arada ha. Yani bayağı yağ görüyorum suyundan ziyade. Üzüm. Vallahi aferin. Şu anlamda aferin. Üzüm ve fıstık tadı gerçekten geliyor. Yani çok şükür üzüm diyen gerçekten üzüm koymuş. Ama çok yağ. <laughs> Yani çok yağ tadı geliyor. Keşke yağı biraz daha az olsaydı. Bir daha bir şans vereyim. Baharat dengesi fena değil ama yani pişmişliği de böyle çok wow olamadım. Yağı çok fazla. En sıkıntı yanı o. Ama çok şükür ki içine üzümü bol koymuş. Hatta fıstık bile koymuş gerçekten. Ekşiliği biraz daha ekşi olabilirdi bence. Yani nedense iç harcını az koyuyorlar. Yaprak çok kalın kalıyor yani. Diğerinde de aynı sıkıntı vardı. Ama yine bu daha bence başarılı. Kaç veriyorum? Buna bir 7 verdim yine de. Üzümü bol. Fıstık bile var.